Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. An itibariyle küçük yavrumuz, Bulgar Bango yavrumuz çıkmış bulunmakta. Büyüklüğünü sizlere şöyle kola şişesinin kapağıyla göstereyim, yani ne kadar küçük olduğunu. Bir kapak kadar bir büyüklüğü var. O kadar küçük oluyor bu yavrular. Bunları annesi babası bakamıyor. Annesi babasının altından çıktı bu yavru. Ya bunu ben Nutribird A21 ile besliyorum. Mama da soğumadan bir an önce beslesem iyi olacak. Biraz besledim arkadaşlar. Şöyle kamerada göstereyim. Bakın biraz besledim. Bu buna yeter aslında ama size de göstermek için şöyle yaptığım bir aparat var. Kendim yaptığım. İçinde de mama var. Buradan veriyorum. Şu yavrumuzu şöyle kenara alayım. Evet arkadaşlar. Oğlum bir dakika. Bakın. Şu anda alıyor. Şu anda alıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yani yumurtadan yeni çıkan yavruya besleyebilirsiniz. Şu anda bu şöyle görecek olursanız aldı zaten alacağını fazlasıyla. Bu buna yeter. Fazla da vermeyelim. Hemen annesinin altına koyalım. Videoyu şimdi kuşu götürdüğümde de devam ettireceğim. Evet sevgili arkadaşlar, yavrumuz beslendi. Şöyle baba yatıyor. Anne orada. Altına koyacağız. Dur kızım. Telefonu bir koyayım şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde yerleştirdik annesinin altına. Bu delikli yuvalıklarda da hayvan ayağı içine gidiyor şu deliklere. Az önce de çıkardım. Ot koyuyoruz, otlar içinden kayıyor gidiyor. Ona bir çare bulacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde besleyebilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Herkese selamlar, sevgiler, kanatlı dostları. Sizleri seviyorum.